AK Parti Belediye Başkanları istişare ve değerlendirme toplantısı Ankara'da devam ediyor. AK Partili Düzce Belediye Başkanlarının da katıldığı toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sokak hayvanları ile ilgili başkanlara talimat verdi. Erdoğan, maalesef çocuklara saldıran ve medyada sık sık başıboş köpeklerin yol açtığı haberlere rastlıyoruz dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Öncelikle sahipsiz hayvanların yerinin sokaklar değil, barınaklar olduğunu unutmamalıyız. Tüm belediye başkanlarıma sesleniyorum. Sahipsiz hayvanlar için lütfen ön alın. Sıcak ve güvenli barınaklar kurarak gıda artıklarından hayvan maması üretimini teşvik ederek pek çok gönül kazanabiliriz, gönül kazanabilirsiniz. Böylece hem vatandaşlarımızın sahipsiz hayvanların yol açacağı tehditlerden kurtulmasını sağlamış, hem de kendisi de bir can olan hayvanlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Barınaklar sorununu hep birlikte aşmamız gerekiyor.